8 Temmuz 1953'te sıcak bir geceydi. Polis memuru Shirley Brown ve ortağı Georgia Austell yakınlarındaki kırsal Bankhead otoyolunda rutin bir devriyedeyken yolun ortasında duran bir kamyonet gördüler. İncelemek için kenara çektiler. Gördükleri memur olarak tüm kariyerleri boyunca karşılaşacakları en sıra dışı sahneydi. Yolda 3 korkmuş adam vardı. Ed Waters, Tom Wilson ve Arnold Buddy Payne. Kamyonetlerinin farının aydınlattığı yolda yerde yatan 60 santimetre boyunda bir varlığa bakıyorlardı. Akıllara hemen varlığın bir uzaylı olduğu gelmişti. Çünkü bir gece önce Marietta yakınlarında büyük, çok renkli, koni şeklinde bir nesnenin havada uçtuğuna dair çok sayıda rapor kaydedilmişti. Halk bir gece önce UFO görmüş, bir gün sonra ise bir uzaylıya araçlarıyla çarpmışlardı. Anlattıklarına göre kırmızı ışıklara sahip bir UFO yalpalayarak yere inmiş ve içinden 3 uzaylı çıkmıştı. Genç adamlar frene bastıklarını ama yola fırlayan uzaylılardan birine çarptıklarını ifade ettiler. Diğer iki uzaylı ise UFO'ya binip uçarak gözden kaybolmuşlardı. Ayrıca UFO havalanırken yerde dairesel bir yanık izi bırakmıştı. Polisler olaya ilk başta inanmadılar. Ancak yoldaki patinaj izleri, dairesel yanık izi ve uzaylı varlığın cesedi kafaları karıştırıyordu. Ceset tüysüz, 60 cm boylarında, ürkütücü, yuvarlak iri gözleri olan insansı bir yaratığa aitti. Polisler 3 genç adamın cesetle birlikte evlerine gitmelerine izin verdiler. Gençler uzaylı cesedini buzdolabına koydular ve ardından Atlanta Journal Constitution gazetesini aradılar. Gazete onlara bir muhabir gönderdi. Sonrasında ceset bir yerel veterinere muayene ettirildi. Muayeneden sonra yaratığın dünya dışındanmış gibi göründüğü belirtildi. Haberlerde de 3 gencin bir uzaylıya çarptıkları anlatılıyordu. Bölgeye bir gazeteci akını başlamıştı. Ülkenin dört bir yanından gelen haber büroları polis karakolunun santralini doldurdu. Hava kuvvetlerinden temsilciler bile durumu değerlendirmek için geldi. Artık bu noktada polis yetkilileri devreye girdi. Georgia Suç Laboratuvarı Başkanı Dr. Herman Jones olay yerine geldi ve yaratığa el koydu. Ardından yaratığın incelenmesi için iki profesörü görevlendirdi. Anatomi profesörleri olan Dr. Marlon Hines ve W.A. Mickle'dı. Profesörler yaratığın dünya dışı değil, oldukça dünyaya ait bir varlık olduğunu ifade ettiler. Onlara göre bu varlık tüy dökücü kremle tüyleri dökülmüş bir kapuçin maymunuydu.
Hatta Hines şu yorumu yaptı. Eğer bu varlık Mars'tan geldiyse Mars'ta maymunlar yaşıyor demektir. Profesörler varlığın maymun olduğundan oldukça emindiler. Uzmanların bu kadar kesin konuşmasına daha fazla karşı koyamayan gençler bir itirafta bulunmak zorunda kaldılar. Bu gençler aynı evde yaşayan arkadaşlardı. Bir gün oynadıkları bir kart oyunu sonrasında bir bahse girmişlerdi. Ed Waters bir hafta içinde yerel gazetede yer alabileceğine dair arkadaşlarıyla 10 dolarına bahse girmişti. İddiayı kazanmak için yerel bir evcil hayvan dükkanından bir maymun almış, ona ölümcül dozda kloroform vermiş, tüylerini yolmuş ve kuyruğunu kesmişti. Sonuç ise dünya dışından gelen bir uzaylı varlıktı. Otoyoldaki yanık izlerini yapmak için ise bir kaynak makinesi kullanmışlardı. Bu itiraftan sonra 3 şakacı tutuklandı ve bir hayvana eziyetle suçlandılar. Ancak yasal yönden bazı karışıklıklar olunca Waters dolar cezayla paçayı kurtardı. Arkadaşları da salıverildi. Anlayacağınız bu olay 10 dolar kazanmayı bekleyen gence 40 dolar ceza da eklenince 50 dolara patlamıştı. Sonrasında şakacı 3 gence ne olduğu konusunda pek bir bilgi yok. Yaşadığı kasabada maymun adam diye alaya alınan Waters birkaç ay sonra kasabayı terk etmiş. Yaptıkları sahtekarlık da 1953'ün büyük maymun aldatmacası olarak kayıtlara geçmiş. Peki maymun cesedine ne oldu dersiniz? Başlangıçta Georgia Soruşturma Bürosu'nun bir arka odasına saklandı. Ancak ona olan sürekli ilgi nedeniyle sonunda soruşturma bürosunun DeKalb County'deki mini müzesinde sergilendi. Ancak görmek isterseniz randevu almanız tavsiye edilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.